Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny üç tüm kaçışla tüm kaçışları yapıcı yapacağımız, yani kısaca Granny'deki tüm kaçış yapacağım yapacağım seride serinin ikinci bölümündeyiz. <coughs> Evet. Ee, geç e, birinci bölümde kapıdan kaçmıştık. Şimdi size trenden kaçışı göstereceğim. Yalnız trenden kaçış aşırı güzel oluyor. Oyunun sesini kısalım. Çok güzel. Uh. Kalktık. Hemen hızlı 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 açıl aç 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 aç. Tüt tüt tüt. Evet, evet arkadaşlar. Aç şurayı, tahta yok, çok çok kötü. Boş. Aç kapıyı. Fuse'u bulduk, gerekiyor. Tamamdır. Koş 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 koş. Boş. Koş. Açıl, açılmıyor. Evet arkadaşlar. Açalım da açıl. Hadi açıldı, çok güzel. Boş. Çok güzel, işimize yarayacak. Dursun burada. Evet arkadaşlar. Neden açılmıyor, daha da unutmuşum. Hemen kilit açalım. Klasik bir başlangıç yapıyoruz aslında şu an. Var, elektriği çalıştırmamız gerekecek.
Burada bir şeyler var mıymış? Yokmuş. Dur bekle, şuraya bir tekrardan çıkalım. Bir şeye bakmam lazım. Gerçi doğru, buraya buradan gidiliyordu. Ee, şimdi, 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 şimdi. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Benim bagajına kadar weapon key bulduk. Çok güzel. Burada da bir şey. Taş taş. Olmam lazım. Al şunu. Hop. Sak. Hemen aşağıya in, in, in. Ben niye bunu fırlattım şimdi ya? Koş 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 koş. Koş hadi koş, koş hadi koş, koş da da koş, koş da da. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videoda ee, Granny ikiye geçeceğiz. Burada ne var mı? Trenke, iş görür. Aç burayı. Aç. Kokonat. Kokonattan e, bir para para çıksa iyi olur ya. Büyük ihtimalle coin çıkacak. Yani kısaca para. İngilizce bilenler bilir. Benim dedim, ne demek istediğimi anladı. Yok yok.
Yok. Firewood var. İşimizi görecek bu. Zaten üst katta bir yerde şey çak e, kibrit bulmuştuk. Açıldı. Hazır gelmişken bir taş daha alalım. Zaten kullanacağız bu taşları mecburi. Dedik. Sevki çıktı. Tamam, bu da ideal, bu da idealdir. Hemen aç gidelim. Fark ettiyseniz oyun oynadıkça e, kilitleri açma hızı, hızımız da artıyor. Of, çok güzel jeneratör. Ha, kablosu buradan çıktı. Aç. Aç. Yolla. Yol. Bak. Güzel kardeşim. Düşer misin aşağıya? Hemen aşağıya. Büyük ihtimalle coin um, büyük ihtimalle coin şuradan çıkacak ya. Burası için de padlock key lazım. Padlock key'i de şu crowbar'la bulacağız. Yani benim beklentim ya şu kutulardan ya da o padlock key gereken vazoların oradan çıkacak ya. Yani benim beklentim öyle. Hadi bakalım. Daha sekizinci dakikadayız. Ve çok güzel bir gelişim yaptık. Geliştik çok hızlı bir şekilde. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Ya mobilden oynayınca ekranı döndürmesi çok garip oluyor. Ben demedim mi kutulardan ya da şeyden çıkacak diye. Kutulardan çıktı. Kötü. Niye kutulardan çıktın oğlum? Başka kutu yok. İki tane kutu var zaten. Bir de o silindiri, silindiri. Ne diyor? Gidip hem sapan alacağım hem de şu ko coin ile bir ticket alacağım. Evet. Coin'u koy. Ticket'ı al. Ticket.
Sonra şunu al. Şunu al koçum. Hop. <coughs> Granny'nin <coughs> Granny'nin evinin altında ne diyor? Granny'nin evinin altında hani niye tren istasyonu var? Ya tut ya çok merak ediyorum. Granny'nin evinin o ev, evlerinin al, niye evinin altına sürekli bir şeyler koyuyor? Mesela Granny birin evinin altında koca bir örümcek var. Sonra başka Granny ikide evin altında tekne kaçışı, tekne var. Ee, sonracığıma Granny üçte, yani şu an oynadığımız oyunun oyunun alt, yer altında da tren istasyonu var. Çok güzel. Çok güzel nişancılık. Benim gidip bir tane daha bulmam gerekecek. Şuradan inmesi daha hızlı oluyor. Aa. Niye öldüm? Ha iyi, tamam, reklam çıkmadı. Hadi bakalım. Şimdi. Aa, of. O şeyde o yukarıda kaldı. Aa, şurada şey varmış. Ben niye oraya hiç bakmadım? Ben de oyun başından beri diyorum bu plank nerede? Buradaymış. Neyse hazır yukarıya çıkmışken hem şeyi de alırız. Sapanı. Koş koş. Bak vazo da oraya düşmüş oldu. Aa, işime yaramaz. Ben bunu niye kullanayım ki ne? Five days. Hayır, bu da five days değil. Five Nights at Freddy's. Yani F NAF yazması lazım. Hayır. Ya niye buraya düştüm ben? Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan.
Uç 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 uç. Sadece bir kere öldük, o da, o da ufak bir hatadan dolayı. Hızlı gideceğim diye öldüm. Yine bacağımız kırık. Hadi be, şuradan bir tane doş çıksa. Çok güzel. Aha doş. Gel buraya doş. Doş. Doş doş. Taş ile vazoyu vazo kıracağım. Hayır, vazo kırmayacağım. Vazo düşüreceğim. Uf, çok güzel eğimim var ha. O ne oluyor? Evet arkadaşlar. Vazoyu aldık. Vaze yazıyordu. Yalancı. Vaze ne ayla? Vaze ne oğlum? Bak. Gel bakayım sen buraya. Vaze. Aa, vaze. Aa, vaze. Drop. Kablo da oday. Oday. Ozay. Bismillah. Bismillah. Çok güzel. Çok güzel düştü. Gel buraya bakayım. Kok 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 kok. Dolan dolduramadık. Koş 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 koş. Koş lan koş, bu nasıl? Yanlış yere gidiyoruz. Sinirlendim ama. Ya vazo. Vazoda su dökülüyor. Vazoyu düşünün. Vaze. Eee. Hemen bir şu kibriti tekrar bulayım. Kibrit neredeydi ya? İkinci katta mıydı? Yok ya. Ee, onuncu kattaydı herhalde. Yok yok. Otuz ikinci miydi? Yok ya. Kırk beşti, kırk beş. Kırk beşte de değildi. Bakayım. Buradaymış. İkinci kattaymış. Ne alaka güzel kardeşim. Ben burayı niye açmadım? Açalım.
Hadi bakalım. Acaba arkadaşlar bu videoda videoda kaç kere koş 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 dediğim dediğimi bulan kişiye hiçbir şey vermeyeceğim. Şaka şaka. Yorumunu sabitleyeceğim. Anda yorumlar kısmında burada bulunacak. Bu da bak en üst kısım. En üst kısımda duracak. Hatta gerekirse modlarla evin üstüne bile dikerim yani o o onu o o e, e, ben konuşmaya vereyim. Yandı yandı, koş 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 koş. Oyun kötülüklerle dolu, dolu ya. Ya niye bir kargayı zamanla uzaklaştırıyoruz? Karganın ne suçu var? Karganın tek suçu ne biliyor musun? Biliyor musunuz mu? Granny'nin kargası olmak. Karganın tek suçu bu. Ay. Karganın en büyük ve tek suçu bu yani. Yani normal şartlarda şu an gidip ben kapıdan kaçış yapabilirim ama tren ile kaçacağım. Ben niye o kadar uzun dur? Niye? Ya ben konuşmayacağım. Hop açalım. Aa, Teddy Bear. Teddy, sana şimdi bir soru. Bu da böyle bir şey. Ne arıyor lan? Sen bekle oğlum, sen bekle. Sen bekle lan, sen bekle. Bekle oğlum, sen bekle. Aha. Ölmedim. Bugün de yaşıyor Teddy. Teddy'yi bir öldüremedim. Teddy'yi öldüremedim gitti. Yo. Yo ne ya? Ya bu adamın iki tane eli yok mu? Bir kolunu sökmüş, söktüler mi? <coughs> Adamın bir kolunu sökmüşler herhalde. Adam niye bir tane eşya tutabiliyor maksimum? Niye bir tane? Ya normalde bu vazonun, bu adamın bu vazoyu zor, zar zor taşıması gerekiyor. Ama geç, ben niye sorguluyorum? Oyun bu oyun. Ve Padlock yayla bulamadım.
Ee, trenin içinden çıkamaz. Trenin içinden çıkma ihtimali yok. Dur ben bir şu kabloyu şuraya takayım. Hmm. Aslında şu an benim için... Ohoho. Bana lazım olan daha bir sürü şey var oğlum. Acaba Padlock Key'de... Büyük ihtimalle Padlock Key'i Teddy verecek. Çalıştırdık. Gel buraya Teddy. Hop. Çık. <sighs> Vallahi hiç Teddy ile uğraşasım yok ama mecburum. Yoksa oyunu bitiremeyeceğim. Eğer oyunu bitirmek istiyorsam Teddy ile uğraşacağım. Şurada mıydı la? Heh. Allah aşkına evin evin tek bu yerinde böyle alakasız bir şey var. Bunun amacı ne? Buraya Teddy'yi de koyamıyorum. Garip. Teddy bear. Ne haber Slendrina? Bunlara bak. Buna bak buna. Kız bir estetik yapar. Ben demedim mi Padlock Key buradan çıkacak diye. Akıl hastanesi bir gösterimi veriyorlar ya. Ee, şimdi aha her şeyi tamamladım ki lan ben. O, sesim değişti. Koş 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 koş. Aç. Tamamdır. Bu da sesi açacağım biraz. Bu da artık ben konuşmayacağım. Bu da sizi onun kendi sesine bırakacağım. Çünkü kaçış sesi aşırı güzel. Evet, ben bu saatten sonra susuyorum ve size iyi seyirler dilerim. Size iyi izlemeler dilerim. İyi izlemeler ne alaka?
Ve evet arkadaşlar, oyunumuzun ya oyunu bitirdim, yani tüm kaçışlarını da yaptım. Sıradaki videoda Granny iki. Hadi herkese görüşürüz.